Zonguldak'ın Alaplı ilçesine bağlı dokuz yüz rakımlı Gümeli beldesinde yaşayan vatandaşlar yarım metreyi bulan kar yağışı altında hayvancılık yapmaya devam ediyor. Küçükbaş ve büyükbaş hayvanlarını besleyen belde sakinleri zorlu kış şartlarında seracılık ve kümes hayvancılığıyla da geçimlerini sağlıyor. Gümeli'de vatandaşlar kış şartlarına rağmen üretimi sürdürerek hayvanlarının bakımını aksatmıyor. Gümeli köyünde yoğun kar yağışı hayvancılıkla uğraşan vatandaşlar için zorluk oluştursa da çiftçiler karın toprağa bereket getirdiğini ifade etti.
Benim. Hey, hoplama. O benim yavrum. Ye. Ye. Ye mana mana. Hani yavruları? Hı? Hı? Oğullarım ye.
Bölgede hayvancılıkla uğraşan Fatma Tosun kış aylarında işlerin daha da zorlaştığını belirterek hava iyi olduğunda hayvancılık kolay oluyor ancak kar yağdığında işler güçleşiyor, hayvanların bakımı zorlaşıyor, yem tedariki sıkıntı oluyor ama yine de kar berekettir dedi.
Zonguldak'ın Alaplı'nın Gümeli köyünde Fındıkağlı mahallesindeyiz. Bu da hayvancılıkla uğraşıyor. Küçük baş, büyük baş, ee, karla mücadele. Böyle beklenen kar geldi. Hava iyiyken tabii hayvancılığın iyi yönü oluyor. Ee, kar gelince kötü yönü oluyor. Hayvancılıkla, böyle seracılıkla, ufak tefek işte fındıkla öyle uğraşıp duruyoruz. Ama hayvan e, hayvancılığın iyi yönü de var, kötü yönü de var. E, karın da iyi yönü var, kötü yönü var. Tabii olduğu zaman <laughs> kötü oluyor hayvanlara bakmak. Olmadığı zaman iyi oluyor. İşte böyle uğraşıp duruyoruz köy yerlerinde.
Yağışlarla birlikte kar kalınlığının elli santimetreye geçtiğini anlatan Tosun, bu zamana kadar kar yağışı pek etkili olmamıştı. Ancak bu sefer yarım metreyi buldu. Karın içinde hayvancılık yapmak zor olsa da kar berekettir. Sonuçta buralar yüksek kesimler diye konuştu.
Ne kadar e, kar gelmedi, geldi ufak tefek geldi. E, şimdi bayağı e, yarım metreyi buldu.
İşte karın içinde de hayvancılık biraz zor oluyor. Her şeyin <laughs> mücadelesi. Öyle uğraşıp duruyoruz işte. Eşim de uğraşıyor bu hayvanlarla, ama küçük baş hayvanlarla. Yine de ben de ona da destek oluyorum. O bana destek oluyor. Öyle ikimiz de hayvancılıkla uğraşıp geçiniyoruz. Olması iyi oluyor. Kar berekettir. Kar olmasa hepsi erken e, çiçekliğe, yapraklıya. Buralar yüksek yerler. Böyle kış mücadelesi. Tavuk yumurtalarımız, marketten yumurta almak yok. Böyle kendimiz besliyoruz, kendimiz organik yiyoruz, çoluk çocuk. Öyle geçiniyoruz.